Evet, bir dereceli videosuyla karşınızdayım. Bugün jungle oynayacağım. Ne fark etmez. Ne oynayacağımı videoda seçeceğim. Amumu yesene ne Amumu. Değişek lütfen, değişek ya sıraya. Taşakların ağzına do. Kha'Zix mi? Kha'Zix banlayabilirim, çok gıcık bir çar. Shaco çok son zamanlarda çok, Garen banlayacağım ben. Yani takımıma oynayacağım çünkü Garen çok oynanan bir çar. Şu Penguş Garen yüzünden amına koydum. Oyna Şunu görene kadar. Neyse şeyim var. Neyse şöyle. Şu amına koyduğumun Penguş Garen var ya. He. O oyuna eklenene kadar Garen'in öyle çok bir oynanma şeyi yok. Değişik. Hadi değişik ya. Yone yaranihim. Ne lütfen değişik. Ya da tam Teemo değişik olur mu lütfen? Ah tam karşı Naafiri aldı. Tam karşı Naafiri aldı. Ben ne alacağım? Naafiri'ye karşı. Naafiri'ye karşı. Naafiri counter'ız. Şaka şaka. Şimdi Varus var. Naafiri var. Bunlar kırılgan çarlar. Yani bir Darius vibe aldım. Bravo biraz sıkıntı mı? Aslında evet. Braum alırsa zorlar bizi. Tamam ya Master olacak. Ya yüksek ihtimalle Naafiri mid lane. Pantheon ADC. Master Orman. Hem Master'a karşı ne alabilirim? Talon, Shaco, Darius. Hem düşündüm ve ne alsam? Ya da Kayn aldım. Bir tık şerefsizce oynayacağız. Seçeceğim tabii ya. Düşünüyoruz yani. 25 saniye. Yani Master Yi support da olabilir. Tamam hayır, Akali mid. Akali mid. Master Yi tam Master. Master bot lane. Yani kardeşim senin amacın ne ya? Yone ile. Ya o zaman ne? Pantbot. Ben zaten Darius alacaktım. Darius alacaktım da. Cidden Darius alacaktım da ben vazgeçtim ya. Darius alacaktım ben son anda vazgeçtim. Tamam, havai bu adam yüksek, tamam. Tamam oha bir dakika. Chat şaşırdım mı? Şaşırmadım. Karşıda Naafiri varmış. Bakıyoruz. Tamam, beni zorlayacak çok bir çar göremiyorum burada.
Bir şey diyeyim mi? Şu Varus zorlar bizi. Akali zorlar. Ne? Kas Bayburt mu? Sonra Pantheon zorlar. Ben Pantheon'u çok oynuyorum son zamanlarda. Skill'lerini de gayet iyi biliyorum. Zorlar bizi. Allah serrak yapmasın. Oha ne diyor oğlum? Bunu çok iyi bilmiyorum. O yüzden kırmızı alıyorum ben sürekli.
Felaket yaklaşıyor.
Çünkü hasar odaklı diyebiliyorum.
Evet, seninki.
Şu Penguş Garen çok iyi ama hani oyuna gelmeseymiş daha iyi oyuna gelmeseymiş daha iyi olurmuş ya. Kardeşim sövmeye yakınım şu an. Çok sövmeye çok yakınım şu an. Atma mesaj.
Ben çağlardır kana hasret kalmış bilinçli bir silah taşıyorum.
O adam ne yapıyor ya? Of.
Senden mi korkacağım?
Sen bak bir şey diyeceğim. Çok mantıksızlık var ilk önce. Sen bu çıplak üstünde Nafiri'ye dokunamazsın çünkü Nafiri seni ısırır. Yalan mıyım? Nafiri ısırır oğlum. Adamın çıplak donması lazım yani. Donması lazım. Donması bak. Donması lazım. Çok mantıksal hatalar var.
Ne kadar da itaatkar bir öğrenci.
Bu duvardan geçebiliyor.
Ama artık efendim ben olacağım.
<laughs> O duvardan geçemiyor mu lan? He. Şuradan geçer ama değil mi? Evet öyle. Hayda Nafiri. Ayıp oluyor ama sen niye buradasın kardeş?
Keskin karanlıktan kork.
İlk bize mi?
Onca kişiyi katletmek varken neden bir taneyle yetinesin ki?
Hayda. Kardeşim beni niye oyuna geç başlatıyorsun ki sen? Güya gidecektin benim redimi alacaktın değil mi sen? İbiş. Akali'yi nasıl kestin mi? Akali'yi kim kesti? Kate mi kesmiş? Öyle mi olmuş? <laughs> Allah'tan bu maç bize gibi. Nafiri bir tık mal ekmek yiyen Rammus. Rammo. Adam bu Rammus mu?
Ben oyuncak değilim Kayn.
Aptal ADC.
Evet ama gücüne göre de fazla kibirlisin.
Hop. Bu Kayn oynamak çok zor değil. Çok seviyorum Kayn'imi. Ama başlarda orman dönmek bir tık zor. Çok değil bir tık. Ben niye eğimi açtım bilmiyorum.
Kaçış yok.
Beni ne zaman ne de şiddet yok edebilir.
Ama o şey Naafiri'nin yaptığı salaklıktı ya. <laughs> Cidden salaklıktı. Hayvani salaklıktı. Bu arada arkadaşlar şeye dönüşeceğim. Aa ne lan Darkin, evet. Şey kırmızı canavara dönüştüm. Ben sürekli o Darkin'i şeyle karıştırıyorum.
Çaresizliğin hüküm sürdüğü bir diyarda doğdum ve bunun tek çaresi benim.
Ne lan onun ismi? Aatrox'la karıştırıyorum. Gördükçe Aatrox diyorum mesela. Videoda belki yapmışımdır bunu. Karşımda görüyorum Kayn'ı, Kayn'i yani. Aa Aatrox diyorum. Ama aslında Aatrox değil tabii ki de. Bekle kardeşim.
Güçlülere saldır.
Gelme.
Ben silahım, basit aksesuar değil.
Varuş'a gideceğiz. Olmadı adamın Gromp'una geliriz. Bir adamın Gromp'u var mı ona bakalım. Buradan hemen atalım şuraya. Gromp'u doğduğu zaman haberimiz olacak.
Bin bir türlü silahta ustalaştım. Sopaya boyun eğecek değil.
Akali'ye gank atalım hemen. Hop. Neredesin?
Söylesene, seni bana çaresizlik mi getirdi?
<laughs> Ganklerimiz her zaman başarılı oluyor.
Hayır, cesaret.
<laughs> Söyleyecek şimdi Akali. 0-3 gidiyor. <laughs> Oh, zevk alıyorum şimdi. Adamın burasını attık değil mi? Adam bizim mavimizi almamış. Buraya da attık. Adam eğer ki bizim mavimize gelirse hemen gideceğiz.
Silah sana doğru bükülüyor.
Şimdi bekle. Buraya da mı gank gitsem? Oğlum. Bak. Şunu keseyim hemen gank gideceğim. Hayda ayıp ediyorsunuz. Ayıp oluyor. Ah. Teemo senin amanı götünü. Ya bu adam niye bizim lane'de ya? Bu adamlar mal. Bu adamlar mal. Bana da asist verdiniz. 2 tane asist verdiniz bana.
Hiddet senin ellerinde. Serbest bırak onu.
Öldüm diye şey yapmayın. <coughs> Ay. Saygısızlık olmasın. Pantolonumu indirebilirim. Tamam, gördüğünüz gibi bakın.
Seni buldum.
Ormanımızı döneceğiz. Sonra gank atacağız. Tamam, doğmuş o. Doğmuş. Adamın Gromp'una gideriz birazdan. Tam bir şerefsiz gameplay yapıyoruz. Bak Naafiri. Naafiri yeni revert'ten sonra bir tık güçlü oldu ya.
Bir hedef daha.
Yüksek ihtimalle buff yer. Yeni yamayla yemedi ama sonraki yamada yer buff'ı. Pardon, nerf'ü.
Geri dur lan. Lan ibne geri dursana.
Çığlık
Kanka adamı niye geri çıkardın sen şimdi, neyse. Adam senin yüzünden geri çıktı. Pislikçilik bokçuklarını keselim hemen. Meşhur Sarıyer börekçisi. Hem bir şey çok merak ediyorum ya. Bir restoranın başına meşhur getirince daha çok satıyor mu?
İyonyalıların hepsi senin kadar küstah mı?
Ama benim gibisi yok ki.
Mesela meşhur yara köftecisi. Daha çok satıyor mudur? Meşhur Darkin tırpancısı.
Nefreti asla küçümseme.
Okey, şimdi gidiyoruz Nafir'in şeyine. Bu şey. Nafir'in oh. Çok güzel. Alalım bunu. Tadından yenmez. Bir yandan da aşağıyı kontrol ediyoruz.
Gölgelerden katliam yükseliyor.
Başkasının ormana dönmeyi çok hoşuma, niyeyse çok hoşuma gidiyor.
O zaman görelim bakalım.
Attık şuraya. Ready var mı? Ready varsa mutlu olurum. Yokmuş doğal olarak. Hop. Oy oy, en sevdiğim, en sevdiğim. Tamam, adam şu an kendi ormanını arıyordur.
Bütün dikkatim sende.
Hop. Hop, enayi ormanı. Hop, kaçtık hemen.
Beni küçümsemenin bedeli ağır olur.
Ayıp ettin reis ya. Reis ayıp ettin ama. Neyse geldik şuradan. <laughs> Aa, tilt ettik adamı.
Buldum seni.
Evet.
Bunu ölmem. O kadar da salak değilim. Ama
Yalnızca zayıflar kaçar. Sen zayıf mısın?
Bu kafayla tutsak düşmene şaşmamalı.
<laughs>
Bu ilk tercihim olmazdı ama neyse.
hayda oğlum yöne agresif oynama lan. Aa, bunu daha ejderi ne işe yarıyor lan? Yani ay malsın ult. Kör oldum ay. Ya keseceğiz dur ya, Allah Allah.
Kabusları görebiliyorum.
Tamam rahat ol.
Huzurunu kaçırıyorlar mı?
Onlar kabus değil, planlarım.
Fuck dedi geliyor. Sugar dedin geliyor buralarım.
Hop. Hadi bakayım. Gidiyoruz. Ev. Şu an çok iyi bir maç geçiriyorum. Naafiri orada.
Gölgeleri benimsemeyi küçük yaşta öğrendim.
Yani bu ne demek? Naafiri'nin ormanını dönebiliriz.
Yolun başı.
Şuradan hemen geçelim.
Kork benden.
Lan duvarın içine sıkıştık ya. Ya bug'a girdik de. Kısmen sihirli pabuçlarımız da geldi. Hemen. Adamın ormanı dönmek. Oyunda en şey. Oğlum sövme adama, zaten maç sonu Teemo'yu rahat rahat keseceksin yani.
Seni seçtim. Bana hizmet edeceksin.
Hayır, oraya gelebilir miyim ben? Yok kral. Bak oraya gelemiyorum ben. Oy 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 oy, en sevdiğim, en sevdiğim.
Aydınlığa sığınıyorlar. Ne ahmaklık.
Gromp'u var mı? Of. Tadından yenmez bir şey değil mi? Tadından yenmez. Tadından yenmeyecek bir şey. Adam mı gördüm ben orada?
Karanlık dört bir yanını sarmış, içine işlemiş.
O benim zırhım.
Okey. Adam 48'de kaldı galiba. Gidiyoruz buraya.
Çağlardan beri bu diyarı kana bulamak için uğraşıyorum.
Level jungle'da öndeyiz.
Varsa yoksa laf. Bensiz hiçbir şey yapamazsın.
Helal olsun kardeşim. Bak gördüğünüz gibi ne çok fazla gank gidiyorum. Tam bir yere çok fazla baskı uyguluyorum. Ne de hiç gank gitmiyorum. Sadece orman dönüyorum. Böyle yapacaksınız. Ki küfür yememeye dikkat edin. Darkin'imiz geldi. Ya sen kimsin? Ha, Yone'ymiş. <laughs> Ormanı döndük diye sinirlendi cenabet. Ayıp ediyorsun ama. Getir adamı buraya. Vur. Lan getir.
Bu işin en sevdiğim yanı o heyecanlı bekleyiş.
Hadi şimdi.
Hayır, vazgeçtim.
Evet tamam, siz kesin o adamı.
Öldürme.
Ben de o sırada şunu çorlayayım hemen. Ben orman dönmeyi çorlamak demeyi çok seviyorum mesela.
Ama daha kaybedecek çok şey vardı.
Adamın ormanı çorladım. Hadi bakalım. Tilt olundu şu an bana. Hani oyunda en çok tilt olunan kişi benim. Kim geldi yine? Kurçuk mu? O içli kurçuklarını da alıyoruz hemen. Bunu alacağız, sonra kararmayı çekeriz zaten.
Artık gölgeler benim emrimde.
Yo çektim.
Bu rezil diyarı karanlığa gömeceğim.
Çektim bunu da. Peki çekelim hemen. Bekleyelim.
Oğlum Teemo ayıp olmadı değil mi lan? Her yere gank gittik, ona bir gank gidemedik. Neyse adam zaten kazanıyor yani. Hayda ayıp ediyorsunuz. Ayıp ediyorsunuz, yapmayın şu adamı.
Ta kendisiyim.
Güveneme dokunmayın. Hop gel buraya. Ayıp ediyorsun. Niye çaldın? Neyse. Hemen gidiyoruz.
Ben felaketin ta kendisiyim.
Hop. Tamam artık rahatça orman dönebiliyoruz. Bak gördüğünüz gibi. Hop.
Hasat başlasın.
Hop. Dur şimdi sen. <laughs> Çaldırdı bir de salak.
Bir ölmek bilmedi.
Neyse bir tanesini verdik oğlum. Umurumda bir tanesi umurumda olmuyor genellikle.
Evet.
Tamam okey. Tamam öldük. Dert değil. 5 içli kurtçuğumuz var. Adamın ormanı da dönüyoruz. Ama bizden rahat yok şu an oyunda. Teemo yarıda 6 ya. 3-6 gidiyor. Zibidi 6 kere ölmüşsün. Sen 13 dakikada nasıl 6 kere? 2 dakikada bir ölmüşsün kardeşim yani. Teemo da 5 kere ölmüş ama 6 kere öldürmüş işte.
Anlaşıldı. Öyle olmuyormuş.
Team Diff mi? Kanka Team Diff. Ne? İyi misin kanka sen? Sen cidden iyisin yani. Komple Team Diff yani. Sen de diff'sin bana göre. Doğru düz 1v1 atsan hiçbir sikim yapamazsın. Ki bunun iddia ne? Hiç iddialı değilimdir bu konularda. Sen demir 4 bir orospu çocuğusun. Beni alamazsın. Sen oyunun en rezil oyuncularından birisin yani. Neyse ben niye bu kadar egoluyum ya?
O silah bana dar geliyordu.
Neyse sıkıntı yok. Bu arada şaka yapıyorum. Herkesin oyunculuğu kendine göre iyidir. Nerede şu lan? Şaka şaka yapayım ben şuna hemen bir. Gel lan buraya. Şşt, pushed.
Zavallı Kayn bana baka baka kararacağını bilemezdi tabii.
Biraz yavaşlamaları gerek.
Atarsın böyle hemen. Topa iniyoruz. Botu çok genksiz bıraktık. Ultimi
Ben çağlardır hayattayım ama onlar bugün ölecek.
öptüm seni. 1-6 gidiyor adam, tabi öpersin.
Yarın da öbür gün de.
Haydi ayıp ediyorsun Varuş'cum, gitme.
Bu numaraya bayılıyorum.
Abi sen öldün zaten. Akali'ye gidiyoruz.
Güçlünüzü de getirin, zayıfınızı da. Hepsi ölecek.
Neredesin lan sen?
Oldu. Şimdi kıyıma devam.
Korkak Oe. Açma. Haha, ben de senin ormanını dönerim ki. <laughs> Umurumda olmaz, ormanına dönerim yani. Bulyon burada mı? Bulyon burada. Hop.
Öfkemin tadına bak.
Tamam, kestim onu. Şimdi hemen Bulyon'un üstüne dönüyoruz. Tamam, Yone de zaten. Yone aseton mu diyor? Bana mı öyle geliyor? Oha tamam.
Gölgeler neyse ama öğretiyle işim olmaz.
Kimya ejderi geldi. Bunu da alıyoruz. İkinci ejderimizi de alıyoruz hemen. <laughs> Ay çok kudurmaya başladı bunlar ya. Ez. <gasps> Aa, kafayı yersin. Maça bak. Herkesi tebrik ederim. Karşıdan tebrik hak eden birini çok göremedim. Efsane. Hextech sihirdar. Bu ne lan? Neyse A almışız. Oha 13k hasar vermiş. Kralım benim işte. Kayn'i sevmeye başladım. Bu ne? Oha. Oha. Hepsi bir anda mı? Neyse. Semboller. Yunanlar. Sancak. Lan hani çerçeve vermiştin? Hextech. Yupi! Hextech çerçevesi aldım. Koyarlar. Hele hele. Ünvan. Erken yarı. Ne? Unutma. Bu ne? İlisin eli simgesi. Neyse. Sonraki videolarda oha. Neyse. Sonraki videolarda görüşürüz. Bu tur Kayn oynadık. Kayn Jungle oynadık. Bağıramıyorum. Gördüğünüz gibi içeride abim var. Ki bildiğiniz gibi. Bu ne? İfade. Neyse yani sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Darius kaçar.